Kıymetli arkadaşlarım, yarın saat on birde görüşmek üzere. Sizlere hayırlı günler diliyor diyorum. Birleşimi kapatıyorum.
Başkan söz istiyorum, birleşimi kapatma. on dakika anlatayım bir yani.
Anlayışından dolayı ben soruyorum.
Bir anlatayım. Müsaade ederseniz anlatayım.
Evet.
Şimdi biz dün İmar Komisyonu'na arkadaşlarla
Şey baksana, birleşim kapanmış ya bunu.
geldik buraya, Özkan Bey şimdi on dakika, iki dakika önce getirdi. Bunu imzala. Sen, siz göndermişsiniz. Şimdi burada derebeylik mi var? Komisyon toplanmadan, komisyon bu konuyla ilgili karar almadan getirip imzalatırıp siz önceden tutanağı kafanıza göre yazıp getirip meclise, komisyona dayatmanızın bir anlamı var mı? İnsan Allah'tan korkar.
Şimdi bak, onu Allah'tan korkacak bir şey yok. Burada komisyonumuz var.
Bizim haberimiz yok bu rapor yazılmış.
Nasıl?
Biz komisyon üyesi değil miyiz?
E niye görüşmediniz mi komisyon?
Sor, sor bana, bana ne soruyor? Ben de onu soruyorum işte.
Kıymetli arkadaşlarım, yarın görüşürüz.
Biraz önce